Nasıl şef oldum?
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Nasıl Şef Oldum'un bugünkü bölümünde konumuz benim de en sevdiğim kahve. Yanımda Türkiye'nin en önemli kahve uzmanlarından Yunus var. Yunus'un kahve ile ilgili bir duvar dolusu diploması var. Boru değil yani. Yunus merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Merhaba.
Şimdi Yunus, bugün senden istediğim bana böyle ortamlarda satabileceğimiz kahve ile ilgili güzel bilgiler ver. Hani böyle arkadaşlarımızla bir kafeye gideriz ya, işte herkes kahve sipariş eder falan. Orada böyle havalı görünmek için bilmemiz gerekenler.
Yani havadan değil de bugün size iyi kahve nasıl olur? Kahve içerken hangi püf noktalara dikkat edilmesi gerekir? Onlardan biraz bahsedeyim.
Tamam, sen bize gerçek bilgiler ver, biz onlarla hava atarız o zaman.
Tabii gerçek bilgiler.
Okey.
Şimdi kahve, kafeye gidiyorsunuz. Kahve siparişi vereceksiniz. Filtre kahve. Direkt ben filtre kahve demeyin.
Ne diyelim?
Deyin ki bugün kahvede, yani filtre kahvede hangi kahveyi kullanıyorsunuz? İşte Kolombiya, örnek veriyorum Etiyopya. Hangi bölgesi? Hangi yükseklikte yetişiyor?
Tamam. <laughs> Tamam.
Gerçekten bunlar çok önemli.
Bunların hepsi kahvenin tadına etki ediyor demek.
Yükseklik, yükseklik, bölge, işte prosesi, yıkanmış mı, natürel mi, işte fermentasyon mu gibi şeyler sorsunlar.
Evet.
Çok alışık olmadıkları bir fermentasyon. Şu beş altı yıldır çok popüler olan kahveyle fermentasyon yapıyor kahve çiftçileri. Ben de bizzat Etiyopya'da, Afrika'da, Kolombiya'da, yani Güney Amerika çoğu bölgede yaptım. Ve yaptığım fermentasyonlar ödül de aldı.
Hı hı.
Mesela anaerobik dediğimiz bir fermentasyon var. Şimdi ondan yapacağım zaten. Kahve meyvelerini sirke gibi bekletiyorlar.
Hı hı.
Çürütüyorlar. Ee, maya kullanıyorlar, bakteri kullanıyorlar. Kahvedeki o kompleks tatlar ön plana çıkıyor. İçtiğiniz zaman diyorsunuz ki bu meyve suyu. Meyve suyu mu diyorsunuz.
Güzel. Güzel.
Mesela böyle kahveler tercih etsinler, böyle kahveler sorsunlar. Desinler ki ya ya desinlerden ziyade içtikleri zaman kafalarında bir soru işareti olsun. Ya bundan ne tadı geliyor? Bu kahve değil.
Bu ne?
Şeker zaten hiç atmazlar. Zaten şimdi içtiğin zaman diyeceksin ki ya bu nasıl bir kahve?
Zaten güzel bir kahve.
Evet.
Peki şöyle, şimdi bunlar tabii hiç bilmeyen birisi için çok havada kaldı. Yani kahve çekirdeği nereden geliyor diye soracağım.
Hı hı.
Bir şey diyecek. E, o zaman ne?
Yetişen ülkeleri var.
Sen bize baştan şeyi anlatır mısın? Böyle çünkü sen hem Güney Amerika'ya hem de Afrika'ya seyahatler ederek orada aslında kahve çiftliklerini ziyaret ediyorsun ve bitkisinden itibaren kahvenin bütün aşamalarını çok iyi biliyorsun.
Evet. Hepsini, hepsini görüyorum.
Mesela bize baştan bunu bir anlat da bizim kafamızda bir otursun.
Şimdi kahve bir botanik bilimi. Bir ağaç.
Hı hı.
Tabii önce bu meyveleri alıp filizlendiriyorlar.
Bu onun çekirdeği aslında.
Bu çekirdek aslında.
Hı hı.
Bunu filizlendiriyorlar.
Hı hı.
Daha sonra büyüyor. Belirli bir boyuta geldiği zaman o filiz, işte çiçek, ağaç.
Hı hı.
Sonra toprağa ekiyorlar. üç yıl bakıyorlar. üç yıl sonra, iki yıl sonra meyve vermeye başlıyor. Sonra her dönem belirli dönemlerde topluyorlar. İşte Etiyopya'da senede bir kere hasat oluyor.
Evet.
Kolombiya'da üç kere, bazen dört kere olabiliyor. Bu da nasıl?
Hı hı.
Mesela Biz dağa tırmanıyoruz. Kahvenin yetiştiği dağa tırmanıyoruz. İşte bin beş yüz metre yüksekliğe geldik. Ağacın belirli bir kısmı kırmızı, belirli bir kısmı yeşil.
Hı hı.
Bu da aldığı güneş ve yükseklikten dolayı zamanla diğer tarafı da kırmızılaşıyor. Sonra diğer tarafını toplamaya başlıyorlar.
Anladım.
Bir de kahve ne kadar çok yükseklikte yetişirse o kadar fiyat ve tad olarak daha iyi oluyor.
Ha, daha mı lezzetli oluyor?
Oksijen azaldıkça geç olgunlaşıyor tabii.
Ha, geç olgunlaştığı için daha lezzetli oluyor.
Geç olgunlaşması, yavaş yavaş olgunlaşması lazım. Bir de kahveyi toplarken nitelikli kahveden bahsediyorum. Ticari kahveden bahsetmiyorum. Ağaçtaki meyveleri toplarken sadece olgunlaşmış meyveler toplanıyor. Olgunlaşmış meyveler neden toplanıyor? İçinde kahvenin o meyvenin olması gereken kiraz gibi, vişne gibi düşünün.
Hı hı.
İçinde olması gereken Brix ve şeker değeri var.
Evet.
O istediğimiz şekerle Brix değerine olduğu zaman kahveyle daha güzel prosesler yapıyoruz. Mesela bu şu kahveyi görüyorsunuz.
Şimdi
Bu kahvenin hepsi tek renk. Kavruldu, kavurduk.
hı hı.
Hepsi tek renk çıktı. Neden? Çünkü bu kahve nitelikli bir kahve ve istenilen renk seviyesinde hepsi kırmızı meyveler toplanmış. O olgunlaşmamış yeşiller toplanmamış.
Evet.
Eğer hepsini karışık toplasalardı kavrulduktan sonra rengarenk çıkardı.
O zaman böyle bir şey elde edilemez. Ha, o, o kavurmaya da bağlı bir şey değil mi?
Kavurma da çok önemli. Biz de çok iyi kavuruyoruz. Kavurmaya çok kafa yoruyoruz. Zaten bunların hepsinin yeşil çekirdeğin eğitimini veriyoruz. Kavurmanın eğitimini veriyoruz. Tadımın eğitimini veriyoruz.
Tamam.
Demlemenin eğitimini veriyoruz.
Şimdi bu kahve o zaman bir ağacın meyvesi.
Tabii meyve.
Meyveleri topluyoruz aslında kırmızı bir meyve. Bu bizim içinden yanında.
Kırmızı meyve ama kırmızı toplamıyor herkes. Ticari yapanlar, commercial yapanlar gelişi güzel topluyor.
Aha. Anladım. Hepsini birden topluyorlar.
İşliyorlar aynen.
Sonra e, çekirdeğini çıkarıyorsun. Nasıl çıkarıyorsun? Onu da bildiğim birkaç tane yöntemi var.
Şimdi dışındaki meyve çıktıktan sonra şöyle zarlı bir şey çıkıyor.
Ha, bu iyice açık renkmiş.
Yok. Şimdi bu çıkıyor.
E bu bunun aynı değil bendeki.
Meyve çıkıyor ya. Bu çıkıyor. Meyve çıktıktan sonra.
Tamam.
Sonra bu fabrikaya gidiyor. Fabrikada da bu dışındaki zar çıkıyor.
Ha, bunun kabuğu var. Evet.
Tabii.
Ha, bunun kabuğu var. Şey gibi.
Tabii.
Fıstık gibi.
Aynen. Şimdi makette daha iyi göreceğiz. Maketi var bunun.
Tamam.
Makette daha iyi göreceğiz.
Ha, süper ya. Tamam.
Şimdi bu meyve, şimdi bu meyve, bu meyve yıkanıyor. Kabuk çıktı.
Tamam.
Sonra bu çıktı ortaya.
Tamam. Okey.
Bu çıktı. Bu fabrikaya gidiyor.
Hı hı.
Fabrikada bu kaldı. Bununla bu. Kavurduktan sonra bu çıkıyor. Sonra kahve
Bu kalıyor. Ha, okey.
aynen bu.
Tamam.
Her seferinde hacim kaybediyor. Hacim kaybede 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 sonra böyle oluyor.
Sonra bu hale dönüşüyor.
Örnek veriyorum bir kilo yeşil çekirdeği kavurduk.
Tamam. Hı hı.
sekiz yüz elli, sekiz yüz altmış.
Bunlar kurutuluyor mu sonra?
Tabii kurutuluyor. Fırında kurutuluyor. Güneş ışığında kurutuluyor. Afrika'da güneş ışığında kurutuluyor. Kolombiya'da, Guatemala'da, Costa Rica'da bazı yerlerde Fırında kurutuyorlar.
Bu, bu tadına etki ediyor mu? Fırında kurutulmuş olması veya güneşte güneşte kurutulmuş olması.
Kontrollü, kontrollü, nem ölçerle. Güneşte kurutulduğu zaman biraz daha asitik olabiliyor.
O daha mı lezzetli demek?
Tabii daha Afrika kahveleri daha iyi oluyor. Ama Güney Amerikalılar bu işin biraz daha botanik ve ilmine önem verdikleri için, kendilerini geliştirdikleri için Kolombiya kahveleri şu sıralar daha popüler ve daha e, bilimsel çalışmalardan dolayı daha güzel geliyor tatları.
Anladım. Peki şimdi demek ki ilk gitti kahveciye dedi ki hangi çekirdek var? Bu bize dedi ki mesela Kenya. Bu ne demek? Bunlar Kenya'dan gelmiş demek.
Kenya'dan gelmiş ama Kenya'nın hangi bölgesi, hangi prosesi anlatması lazım kahve.
Ama hangi tabii sonra da diyeceğiz ki o zaman hangi bölgesi?
İşte Kenya, şimdiki içeceğiniz Kenya'dan örnek veriyorum. Vişne çikolata tatları alacaksınız dediği zaman içtiniz. Bu acı bir şey.
Gerçekten vişne ve çikolata tadı alacak.
Alttan notaları geliyor. Mesela bundan hiç bir, bir tat geliyor bundan yani. Söyleyebilir misin?
Hı, yani dur ben şimdi rezil olmayayım.
Hiç rahatsız ediyor mu?
<laughs> Hayır, rahatsız etme. Yani şöyle şimdi nitelikli kahve içtiğim zaman ben böyle acı yanık bir tat almıyorum.
Evet.
Ee, kahvedeki bence en büyük problem o. Yani böyle herhangi bir yere gidip ya da işte iyi kahve olmayan bir yerde kahve içtiğim zaman hep yanık tadı geliyor.
Nitelikli kahve olabilir elinizde ama onu da mundar edebilirsiniz. Kötü kavurmayla. İyi de kavurmanız lazım. Şimdi her kahvenin kavurması farklı. Profili farklı. Şimdi örnek veriyorum, açık tenli bir insana örnek veriyorum. Kahverengi bir gömlek. Hani elbise giyerken de bana siyah yakışıyor. Daha beni açıyor ya da beni kırmızı gömlek bana daha çok yakışıyor.
Hı hı.
Kahvede de öyle. Her kahvenin bir karakteri var.
Hı hı.
Ona göre kavurma yapmanız gerekiyor. Yoksa mundar olabilir ürün yani.
Anladım. Tabii biz yani son tüketici olarak biz gidip kavrulmuş kahve alıyoruz elbette yani.
Tabii kavrulmuş ama bilmiyoruz. Öğrenmek de istemiyoruz. Araştırmıyoruz da.
Ama evde kendim kahve mi kavuracağım şimdi?
Kahve kavurma.
<laughs> Ne yapacağım?
İyi kavuran yerleri araştır.
İyi kavuran yerden alacağım işte.
İyi kavuran yerleri araştır. İyi çekirdek alanları araştır.
Tamam.
Biraz pahalı olabilir ama bu kahve çok özel bir şey. Lüks bir şey. Yani kötü kahve içip şimdi diyorlar ki koyu kavrulmuş kahve. Mesela internette görüyorum. Dünyanın en fazla kafeine sahip kahvesi. Zift gibi kavurmuş kahve. Kahve kavruldukça acılaşır.
Aslında kötüdür.
Kafeini azalır.
Evet.
Açık kavrulmuş kahvede daha fazla kafein vardır. Bunu yanlış biliyorlar yani.
Peki bir de bizim şöyle bir şeyimiz var işte Türk kahvesinde çifte kavrulmuş Türk kahvesi.
Türk kahvesinin yüzde doksan sekizi Türkiye'de yanlış yapılıyor ve Türk kahvesinde kullanılan çekirdekler çok sağlıksız bir çekirdek Türkiye'deki. Rio Minas dediğimiz bir türden yapıyorlar. O Rio Minas'ı nasıl yapıldığını burada anlatsam bir daha içmezler yani.
Bir daha içmedim mi?
Tabii.
İyi, aslında çifte kavrulmuş olması da iyi bir şey değil dolayısıyla.
İyi bir şey değil tabii ki. Mideye zararı var.
Evet. Bu sanki lokum mu?
Ee, yani mideye zararı var.
Çifte kavrulmuş lokum falan. <laughs>
İçildiği zaman midede yanma yapıyor. Kafein falan yok onda yani.
Evet.
Şimdi espresso da diyor ki ben ha, espresso mantığı gibi.
Tamam, yanık bir şey içiyorsun.
Ben bir espresso içeyim. Beni çarpsın kafeini.
Hı hı.
Filtre kahve iç. Daha fazla kafein var. üç katı espressodan. En az kafein Türk kahvesi. Sonra espresso, sonra filtre kahve.
Evet.
Ama yanlış biliyor insanlar. Espresso'da daha fazla kafein var diyorlar. Espressodaki o çarpma özelliği acılığından.
Hı hı.
Espresso'yu da yanlış yapıyorlar.
Yanlış çekirdek kullanılır. Espresso da acı değil. Bir aroma olması lazım.
Evet evet. Zaten acılık varsa o kötü, ya, ya kötü kavrulmuştur ya kötü çekirdektir ya da kötü demlenmiştir.
Meyve bu. Tabii. Tabii.
Doğru mu?
Tabii. Bu bir meyve.
Hı hı.
O meyvenin bir suyunu içiyoruz. Acı olmaması lazım. Kullandığınız su hangi su? Hangi değerlere sahip su? Hangi makineyi kullanıyorsunuz? Hangi değirmeni kullanıyorsunuz? Hangi ekipmanı kullanıyorsunuz? Kahvede demlerken kullandığınız kağıt bile tadı değiştiriyor.
Tadı değiştirir.
Tabii.
Peki. Ee, şimdi hem sohbete devam edelim hem de biraz demleme yapalım istersen.
Şimdi V altmış demleyeceğiz. V altmış dediğimiz V şeklinde altmış derece çapında. Ama bunun farkı, bu yeni çıkan bir ekipman. Bayağı popüler oldu şu anda. Bunda kahve demlerken suyun akışını kontrol edebiliyorsunuz.
Ha, okey.
Yani
Bu bir tane bir şey vardı. Ne diyorlar ya? Clever Dripper mı?
Clever mantığı bu. Bu da Clever mantığı.
O, onda da tutuyor da sonra koyunca iniyor aşağıya falan.
Tabii tabii. Ya çözülmesiyle çözülmesiyle oynuyorsunuz. Burayı kapattığınız zaman su alt üstte kalıyor.
Hı hı.
İndirdiğiniz zaman su aşağı iniyor.
Daha şey oluyor.
Tabii. Çözülmeyle oynayabiliyorsunuz burada.
Evet.
Şimdi kağıdı niye ıslattık? Bak bu kanalları yapışması için, kağıdın kokusunu aşağı inmesi için ve alttaki serverımızı ısıtmak için.
Evet. Yani kağıt tadı almamak.
Şimdi heh, tabii kağıt, kağıdın tadını almamak, o kokuların aşağı gitmesi için ve alttaki sürahiyi ısıtmak için.
Hı hı.
Şimdi kahve demleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Oranlarımız var. En basit örnek. bire on beş, bire on altı, bire on yedi, bire on sekiz. Örnek veriyorum. Hiç ben bilmiyorum. Hemen hesap makinesini açsınlar şöyle. Örnek veriyorum. on sekiz gram kahve var. on sekiz çarpı on altı dedim. iki yüz seksen sekiz mililitre su koyacağım. Bu kadar basit matematik. Yok bir tatlı kaşığımı koyayım. Yok bir yemek kaşığımı koyayım, yok. bire on altı.
Hassas tartıyla yapacağız bu işi.
Tartı olursa daha iyi olur.
Tamam.
iki yüz seksen sekiz mililitre su geçişi olacak.
bir on beş mi, bir on altı mı, bir on hangisi?
bire on altı benim favorim.
Ha, o tat şeye göre.
Siz mesela bire on beş demlersin. O kahve bir de kahvenin şeyine göre, profiline göre o kahve bire on altıda daha güzel olabilir.
Tercih.
Ya da burada ne, ne devreye giriyor burada? Suyun sıcaklığı. Mesela bu kahve doksan bir derecede çok güzel sonuçlar veriyor.
Hı hı.
doksan bir derece biraz ince ve bire on yedi oranında. Bunlar çok etkiliyor. O oranı bulduğunuz zaman o kahve tamam.
Ha,
Senin profilin bu.
o zaman ha, tamam. Deneme, biraz deneme yapacağız yani.
Aynen.
Hem suyun sıcaklığıyla hem işte oranıyla. Hem bir de çekilme şeyi de e, incelik inceliği de yine önemli.
Tabii incelik kalınlık çok etkiliyor. Şimdi sıfırladım. Bu mandalımı aşağı indirdim.
Kaç kaç koyduk?
on yedi gram koydum.
on yedi koyduk.
iki yüz seksen sekiz falan koyacağım.
Tamam.
Şimdi süremi başlatıyorum. Önce kahvedeki taze kahve olduğu için biraz kahvede blooming dediğimiz çiçekleme işlemi, yani o acı tatları, karbondioksiti aşağıya alacağım. Önce bir kahveyi ıslatıyorum. Her yerini ıslatmıyorum.
Bir ha, o çok ufak. Ön, ön demleme gibi mi bu?
Tabii ön demleme yaptım. Aşağıya verdim. Kahveyi bir çiçeklendirme yaptım. O tatları aldım. Bir on beş yirmi saniye bekledim. Sonra geriye kalan ne kadar kalıyor? Örnek veriyorum.
yirmi yedi yaptık.
iki yüz, iki yüz elli.
iki yüz elli falan.
O iki yüz ellide üç dört partta dökeceğim.
Ha.
Kapatıyorum burayı.
Bu bir de köpür, köpürdü şimdi. Köpürmesi ne demek?
O tazelikten karbondioksit salgılıyor. yüz yirmiye kadar döktüm.
Kahve ne kadar e, taze kalıyor çektikten sonra Yunus?
Öğütülmüş mü?
Evet.
Öğütüldükten sonra iki üç iki üç saatte gidiyor.
O zaman paket öğütülmüş almayacak mıyız?
Çekirdek
Evde mi öğütülmüş lazım?
tabii evde öğütmeniz lazım tabii ki kesinlikle. Sonra bir karıştırıyorum. İlk partiyi aşağı indiriyorum.
Bu şimdi tam bir sanat eseri ya.
Tabii. Tadından da zaten
Bunları da anlayacağız. Ay, heyecanla bekliyorum.
anlayacaksın.
Şimdi bu kahve çekirdeklerinin büyüklüğünün bir önemi var mı? Kalitesinde mesela işte büyük olan daha iyidir gibi.
Yok, o tamamen kahvenin kalitesini, prosesi ve ırkı belli ediyor. Burada ırklar var. Türler.
Evet.
Örnek veriyorum. Ee, şu S L on dört yazan laboratuvar ırkı. Laboratuvarda yapılmış bir ırk. Ondan sonra Geisha bin dokuz yüz elli altı dediğimiz çok yüksek aromalara sahip bir ırk. Java, keza benim sevdiğim Java çok iyi bir ırk. S, yani S L olanlar laboratuvar varyetesi. Mesela Pacamara ile Maragogipe yazıyor. Pacamara ile Maragoka'nın çocuğu Pacas ırk olarak.
Bunlar şey. Biz bunlardan bir tek benim burada bildiğim Robusta.
Robusta, Robusta aslında bir ırk değil. Robusta bir tür.
Evet.
Ee, Robusta ile Arabica. Tabii biz Robusta ile Arabica'yı biliyoruz aslında ama daha fazla var tür olarak.
Robusta ile Arabica. Hı hı.
Yetiştirilmesi kolay olan ve yetiştirilen, ticareti yapılan Arabica ve Robusta. Robusta'ya Amerika borsası, Arabica'ya İngiltere borsası bakıyor.
Yani bunun ticari şeyi de.
Borsası da var tabii ki. Şu anda
E biz hep şey biliyoruz işte yüzde yüz Arabica en iyi falan. O daha mı?
yüzde yüz Arabica diyorlar da o da yalan söylüyorlar.
O, o demek mi?
Arabica'nın da şeyi var, ticarisi var. Yani tabii.
Ya onun da mı iyisi kötüsü var?
Arabi, zaten specialty dediğimiz nitelikli kahve sadece Arabica türünden çıkıyor.
Robusta'da
Robusta'da da specialty yok. Robusta'da fine dediğimiz iyi Robustalar var. Fine Robusta. Niteliklisi yok.
Fine Robusta ne demek?
Fine iyi Robusta. Nitelikli değil. İyi Robusta. Yani ticari yapabilirsiniz ama e, bu tatları alamazsınız.
Ben onda böyle kahve yapabilir miyim? Lezzetli olur.
Yapabilirsiniz, yapamazsınız değil. Mesela çok kötü bir kahveye, mesela Robusta'ya o anaerobiği yaptığınız zaman Robusta'dan bile o floral kokuları ve floral tatları alırsınız ama Arabica kadar ağızda uzun süre kalmıyor. Ben içtim mesela Almanya'da Fine Robusta'dan yapılmış fermentasyon bir kahve içtim.
Hı hı.
Hatta Almanya kahve yarışmasına katıldı çocuk. Robusta'dan yapmış. Dereceye giremedi ama kahvesi güzeldi yani.
Anladım.
Bu olay, nitelikli kahve olayı tamamen lüks bir şey.
Türkiye'de nitelikli kahve olayında da şöyle aldatmacılar var. Alıyor normal Kolombiya'yı. Güzel bir paket yapıyor. Üzerine yazıyor, süslüyor, püslüyor. Nitelikli diye satıyor. Ama kahveden anlayan insanlar bunu yemiyor.
Onu ancak e, bir kahve nitelikli olup olmadığını ancak demleyip in- e, içtikten sonra mı anlayabilirsin?
İçen, demlemek, cupping. Ne yapıyoruz?
Yoksa böyle mesela çekirdekten ne anlar mısın?
Kahveci olarak mı?
Evet.
Kahveci olarak ne yapıyorum? Bana yeşil çekirdek geliyor böyle. Diyor ki abi diyor, bunu ben diyor Guatemala'dan getirdim. Arkadaşım getirdi. Bir konteyner alacağım diyor. Bana diyor yardımcı ol. Tamam diyorum, ben sana danışmanlık vereyim.
Hı hı.
Yeşil çekirdeği alıyoruz. Sonra boyutuna bakıyoruz. İşte kaç elek? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Bunların ama tadında bir etkisi yok dedim.
Yok, sıra sıra. Baktık. Dedi ki adam bu on dokuz elek. Hayır diyorum, bu on dokuz değil, bu on beş elek. bir. Geçti. Kaldı.
Hı hı.
iki. Bu çekirdek çok kaliteli diyor. Sonra buradaki kitlerimiz var. Kusur kitleri bunlar.
Onlar ne demek yani?
Mesela bu kahvenin içinde böyle kusurlar var mı? Kurtlu mu, küflü mü, bilmem ne mi diye bakıyoruz.
Ha, evet.
Heh.
Bu da kurtlanıyor mu?
Tabii kurtlanıyor.
Kurtlanıyormuş ya.
Immature dediğimiz olgunlaşmamış meyveler de olabiliyor. Çok fazla olgunlaşmış, çürümüş meyveler de olabiliyor. iki. Kaldı. Üç. Sonra bunu kavuruyoruz. Kavurduktan sonra şimdi biraz sonra cupping yapacağız.
Ha, şeyine bak.
Kahve kavurduk.
Tamam.
Tadımını yapıyoruz.
Re- Rengine diyordum. Bir de rengi hepsi aynı ol- değilse falan.
Tabii hepsi hepsi hepsi.
Evet.
Sonra cupping yaptıktan sonra yüz üzerinden eğer bu kahve seksen puanın altında aldıysa bu kahve nitelikli kahve değil, ticari kahve.
Hı.
Adama diyorum ki seni kazıklamışlar yani. Bardak
O zaman bunu dümdüz bakarak anlayamayız yani şimdi bir de.
yok. Bütün aşamaları var. Bir sürü aşaması var.
Şimdi ben bunu nasıl tadım yapacağım? Bir de bana onu da öğret de havam olsun. Direkt içmeyeyim. Bunda şarap gibi bir şey var mı?
Çok doldurmuyoruz.
Böyle bir tadım protokolü var mı?
Önce kokluyoruz ama asıl protokol bunda. Önce kokluyoruz.
Tamam, onu yapacağım.
Sonra biraz soğumaya başlıyor. Gargara yapıyoruz. Of, çok fena. Çok çok
Sonra şey <laughs> elime sağlık der gibi bir şey var. Ağzımda gargara yapacağım. Dur bakayım, çok çirkin görünüyor.
gargara ve şöyle de şu dişleri kapatıp şöyle gerçekten böyle hmm, çikolatalı e, çikolatalı vişne değil de sütlü çikolata.
Vişne tadı var mı?
Mesela buradan yardım alabiliriz. Bizim kahve tadım çarptı. E, floral tatlardan e, ne geliyor? Mesela istenmeyen tatlar var burada. Vegetable tatları. Kahveyi çiğ kavurursanız, kavuramazsanız salatalık, havuç, bakliyat tatları gelir. Hemen burada gösterir.
Yani onlar da istemediğimiz tatlar.
Tabii istemediğimiz tatlar. Bu biraz daha floral tatlı.
Bana böyle karamel, sütlü çikolata tatları geldi. Meyve geldi.
Bu demlediğin hangi e, yörenin çekirdeği?
Kolombiya e, anaerobik.
Anaerobik.
üç yüz saat tanklarda havasız tankla bekletiliyor. Bakteriler şekerleri yemeye başlayınca kesiliyor. Ondan sonra çürütülmüş meyveler güneşte ya da istenilen serada kurutuluyor.
Yıkanarak. Ha.
Ondan sonra istenilen nem seviyesi kontrol edip nem seviyesine geldikten sonra milling'e gönderiliyor. Dışındaki kabuktan ayrılıyor. Çok iyi olmuş. Çok dengeli, çok dengeli, ferah, floral bir tat yani.
Harikulade. Ellerine sağlık. Çok güzel.
Şimdi cupping yapalım.
Cupping yapalım hadi bakalım. <laughs>
Nasıl şef oldum?
Kahve alacaksınız. Alıyorsunuz paketi.
Gittim kahveciye.
Şimdi maserasyon natürel, yani fermentasyon.
Hı hı.
İşte proses, alkolik fermentasyon yüz altmış sekiz saat diyor.
Yani o tanklarda bekletiyor demek.
Aynen, aynen. İşte diyor ki kakao, strawberry, tatlı, blackberry, sütlü böyle yazmış buraya.
Evet, standart aynen. Okey. Hı hı.
Asitesini yazmış. Asite dediğimiz canlılık. Asite deyince ekşi zannediyorlar insanlar. Öyle değil. Sonra üç bin ton var. Ya bu, bu bize ait bir şey.
Hı hı.
İşte burada da resimde işte alınan tatlar yazmış. Bu maserasyon natürel. Deminki içtiğimiz. Cinnamon roll. Bu nasıl yapılıyor biliyor musun?
Nasıl yapılıyor?
Bak bu kahveden içtin mi? Tarçın tadı geliyor.
İçmedim, içmedim.
Tam yapacağım şimdi.
Tamam. <laughs>
Şimdi bu
Çok iyi.
kahve meyvesi sütte bekletiliyor.
Gerçekten.
Sütte bekletiyor. Allah'ın nimeti.
Şeyken e, nasıl?
Tepkimesi nasıl biliyor musun? İçtiğin zaman tarçın tadı geliyor.
Tarçın tadı mı?
İçinde tarçın yok.
Allah Allah.
Cinnamon roll.
Allah Allah.
Bu da bu bizim bu kahve.
Hadi bakalım. Bunda merak ettim. Bunda tadına bak.
Mesela beer hop diyor. Bira yok bunda. Bira fermentasyon yöntemi.
Bunda da yani
Bunda da içtiğin zaman yaban mersini, hafif böyle değişik böyle güçlü sebze tatları ve kivi tadı geliyor bunda da.
bu nasıl fermente ediliyor?
Bu bira fermentasyonu gibi biraz değişik. Bunun fermentasyonunda çok bulunmadım. Bu ikisinde bulundum.
Hı hı.
Bundan da bildiğiniz kivi ile ahududu yaban mersini tadı geliyor.
Yani zengin ve çok detayları olan bir alan yani.
Tabii tabii. Şimdi kahvemizin işte çekir, yeşil çekirdek tadını, yeşil çekirdek kusurlarına baktık. Geçti diyelim testi.
Hı hı.
Ne kaldı? Cupping. Kahve size geldiği zaman, bir, biri size kahve verdiği zaman onu espressoda, filtrede demlemiyorsunuz.
Nerede?
Yok işte ben espresso yapayım. Kahveciyseniz eğer. Kahveci değilsen ya arkadaşın sana kahve getirdi, espresso yaparsın, filtre yaparsın.
E tabii canım. E tabii.
Ama kahveci adam hiçbir zaman espressoda, filtrede bakmaz. Cupping'ini yapar.
Nerede bakmaz tabii.
Cupping'de hiçbir şekilde filtrasyon yoktur. Bir bardak oranı vardır.
Hı hı. Şimdi direkt şeyleri koyacağız.
İçine kahveyi koyarsın.
Tamam.
Önce, önce birinci içten koklarsın. Kokuları yazarsın.
Kahve kokusu. <laughs>
Yok kahve de bak mesela alttan böyle meyve kokuları geliyor. Sonra Suyu dökmeden önce dört dakika kronometreyi açarsın.
Açalım.
Hemen açıyorum kronometremi. Başlattım kronometremi. Sonra kahvemizi güzelce döküyoruz.
Su kaç derecede olacak?
doksan bir doksan üç.
doksan bir doksan üç. Direkt suyu suyu dökecek.
Direkt suyu döküyoruz. Hiçbir filtrasyon yok, görüyorsun. Full dolduruyoruz bunu.
Doğru.
Birinci kuruyken kokladık. Şimdi ıslatıp kokluyoruz. Üçüncü kırıp koklayacağız. Birikecek ya burada bu.
Hı hı hı.
Kırıp koklayacağız. Ondan sonra yüzeyi temizleyip tadına bakmaya başlayacağız. Ben sekiz ile dokuzuncu dakikada daha iyi tatlar alıyorum.
Anladım. Bu senin kendi şeyin, tecrüben.
Tabii protokol ama bunun bir kuralı var. Bir, o kuralı geçemiyorsunuz. Dördüncü dakikadan sonra temizleyip tadına bakabilirsiniz. Şimdi aynı kahveyi üç tane triple yaptım.
Şimdi ıslat bu.
Aynı kahve. Şimdi koklayabilirsiniz. Hepsini sırayla koklayabilirsiniz.
Aynı kokması gerekmiyor mu?
Aynı kokuyor da mesela sen onu kıracaksın. üç kişiysek sen onu kıracaksın. Ben onu kıracağım. O da onu kıracak gibi.
Hı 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 hı.
Üçlü yaptım. Aynı kahve. Böyle kızarmış ekmek gibi koku geliyor.
Evet.
Ama alttan da alttan da o e, tam böyle bir passion fruit geliyor alttan.
Aroması mı?
Ama ilk başta vuran kızarmış ekmek ama passion fruit da geliyor yani. Şimdi kırınca kırınca o bekleyen gazlar oradaki açtığımız kanaldan daha iyi gelecek.
Şey yani. Hı, tamam. Şimdi dört dakika.
Ve soğudukça sekiz dakikada güzel tatlar almaya başladım dedim ya, sekizden yukarı çıktıkça tat işte onuncu on birinci dakikada soğudukça şerbet tadı gelmeye başlayacak.
Anladım.
Sonra ben her seferinde buna puan vereceğim.
Tadı oturacak yani.
Tabii tabii tat oturacak. Ben buna her seferinde puan vereceğim. yüz üzerinden örnek veriyorum seksen beş aldıysa bu kahve tamam geçmiştir.
E, tadım yapmadan önce mesela şeye dikkat ediyor musun? İşte bugün şunu yedim, ağzımda bu tat var, bunu yapmayayım falan gibi gibi.
Ya tabii ya bunu çok fazla tadım yaptığım günlerde ne yiyorsunuz? Muz yemeniz lazım aralarda. Gliserinli ekmek yemeniz lazım. Ekmek içi yemeniz lazım. Öyle çok fazla ağır şeyler yememeniz gerekiyor.
Hı. Onlar nötrlüyor mu ağızdaki tadı?
Tabii sıfırlıyor. Soda.
Hı hı.
Soda da böyle çok ağır soda değil. İşte mineralli su gibi.
Hı hı.
Onlar ağızdaki tatları yok edebiliyor.
Ara ara koklayacağız.
Tabii ara ara koklayıp notumuzu alacağız. Burnumuzu temizleyip. Soğudu kahve. Şimdi bak deminki kahveyi demlediğim kahve soğudu, tadı değişti. Daha böyle passion fruit daha.
Daha asidik gibi oldu.
Tabii daha passion fruit evet.
Daha meyve, daha meyve tadı var. Öğrendim ya.
Bunu demle. Heh. Bunu demle, dolaba koy. Soğuk kahve olarak hiç müthiş.
Ha, soğuk kahve. Ha, evet, evet.
Şekere mekere de hiç gerek yok yani.
Hakikaten şekerli gibi de bir tadı var.
Mesela benim favorim bu. Karbonik maserasyon. Buna tanka koyuyorlar. Karbondioksit veriyorlar tanka. Daha hızlı çürüsün diye. Süreden kazanmak için.
Oo, peki.
Evet şimdi ben bunu kırıyorum.
Kırıyor musun?
üç elli.
on saniyemiz var.
on saniye sonra kıracağım.
Çok Kırıp hemen mi kokluyoruz?
Yok, temizleyeceğim.
Hadi bak göster.
Şimdi bak bak.
Bunu kırdım, tamam, bunun işi bitti. Şimdi temizleyeceğim ben onu. Şimdi sen bunları kırabilirsin. Evet, süper. Bir daha. Süper. Geldi değil mi o koku kırdıkça?
Geldi, evet.
Şimdi suya sokuyoruz. Kuruluyoruz. Diğerine. Şimdi hemen temizleme işlemini yapıyorum. Üstünde biriken tortuyu alıyorum. Sen de alabilirsin benim aldığım gibi.
Kahve şeyini
Üstteki tortuyu alıyorsun. Aynen, bravo.
tadayım mı?
Tabii şöyle azıcık alıp tadabilirsin şöyle.
Nasıl açacağım?
Üstüne değil, aldık. Geri çekiliyoruz. Şeyimizin arasına çekiyoruz. Dişleri kapatıp damağın arasına çekiyoruz.
Dişlerimizin arası. Tamam, bir daha deneyeyim.
Biraz daha soğuması lazım. Biraz sıcak.
Sıcak olunca almıyor ki.
Aynen, şu anda tat geliyor. Ama şu anda sadece canlılığı almıyorum. Gövdeyi alıyorum. Sıcak olduğu için. Gövde alıyorum şu anda. Canlılık, tatlılık almıyorum. Biraz sıcak. Bir, bir buçuk dakika sonra müthiş bir tatlar gelmeye başlayacak. Gördün değil mi? Hiçbir filtre kullanmadık. Ne filtre kağıdı kullandık, ne espresso makinesini kullandık, ne filtre kahve makinesini kullandık. Bu olayın ismi tamamen cupping. Hiçbir şekilde filtrasyon yok.
Gerçek tadını bu burada alıyor.
Aynen, aynen. Türk kahvesi de normalde demlendikten sonra, Türk kahvesi tadımı yaparken de Türk kahvesi demledikten sonra üstündeki köpüğü alıp tadına bakıyorum.
Hı hı.
O da daha sağlıklı. Çünkü köpük yanıltabiliyor. Önemli olan içtiğiniz zaman o ağızdaki verdiği tat.
Türk kahvesinin bol köpüklü olması ne demek? O da yine taze olması mı demek?
Türk, asıl Türk kahvesi Yemen'le Etiyopya'dan olur ama Brezilya'dan yapıp içiyorlar. Türk kahvesinin bakır, dışı bakır, içi gümüş olması lazım. Ve iki buçuk dakikayı geçmemesi lazım ocakta. Köpürür köpürmez alıp dökmek lazım.
Öyle mi?
Tabii.
Daha böyle yavaş ateşte
Yok öyle. Onlar çok... Onların hepsi hurafe.
çok yanlış biliyormuşuz ya bu işi.
Hurafe, hani de, koca karı dedikodusu mu diyorlar. Şimdi alıyorum.
Alalım. Şimdi tam sekiz dakikamız oldu. Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi tam şey yapalım.
Şimdi canlılık, gövde, tatlılık, asidite hepsi dengeli. Güzel kavrulmuş. Mesela burada ne yapıyorum?
Bunu. Hı hı.
Bir kahve var. Çok güzel bir kahve. O kahveyi kavuruyorum. Yazıyorum kavururken. İşte birinci çıtlama şu dakikada geldi. İşte gelişim süreci şu dakikada geldi. Şu dakikada ikinci çıtlamanın başında aldım. Her şeyi yazdım. Kaydettim. Koydum. Yazıyor.
Hı hı.
Bu kahve bu. İçiyorum mesela.
Sonra şey yazıyorsun puanını.
Ha, bu kahve, bu kahveden sebze tadı geliyor. Gelişim sürecini tamamlamamış. Bir dahaki sefer development time'ı iki otuz değil de iki kırk yap.
Başka bir şey yapacağım.
Bu bana yol haritası gösteriyor. Kalite kontrolün son aşaması bu.
Anladım. Anladım. Buna kaç puan verdik?
Puanlama yapmadım da bunun puanı zaten doksan falan.
Süper.
Bayat mı değil mi de anlayabildim.
Onu nereden anladık?
İçtikten sonra mesela ağızda ferahlık var değil mi şu anda?
Hı hı.
Eğer bayat bir kahve olsaydı, rutubetli bir kahve olsaydı ağızdan hemen tat uçardı. Bu iki bin yirmi dördün sonlarının bir hasatı.
Hı hı.
Eğer bayat bir, bir sene iki sene önceki bir hasat olsaydı bu kadar beni böyle şaşırtmazdı.
Onun şeyini almalı.
Aynen.
Pekala. Ee, Yunus çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bilgiler verdin. Bu bilgiler sayesinde ortamlara girdiğimde <laughs> havam bir beş olacak.
Tabii ararsın beni. Bir şey olursa, takıldığım bir yer olursa ararsın.
Tabii çok şey gizliden sana mesaj atacağım. Şunu soruyorlar ne diyeyim diye sen de bana cevap verirsin. Ee, inşallah izleyenler de faydalanmıştır. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman. Bir sonrakinde.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Aslında daha kahvenin çok detayı var da başka bölümde artık onları da yaparız.
Çok çok. Aynen, daha farklı kahve kavururuz bir dahakine.
Tamam. Aa, evet tamam. Hoşçakalın.
Sağ olun.